Muhabbete hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün hep beraber Van'dayız.
Teşekkürler.
Arkamızda çok onuncu yüzyıldan kalmış bir kilise var.
Çok heyecanlı.
Evet, <laughs> değil mi?
Şey gibi Acun Ilıcalı önümüzdeki bekliyorum falan.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Konumuz güzel. Bence bu toprakların ihtiyacı olan bir konu. Öyle hissediyorum. Sence bizi burada şu anda bir araya getiren nedir? Hepimiz farklı hayatlardan gelip bu ortama nasıl dahil olduk? Neden burada olmayı seçtik? Şu an tam da bu anda bizi birleştiren ne olabilir diye bir sorumuz var.
Aynı aynı coğrafyada yaşamak yani. Aynı alanda, aynı yerde yaşamak.
Bunu beklemiyorduk ama planlamıyorduk. Bir anda oluverdi yani. Olağan akış, o yol bizi buraya getirdi.
Hep, hepimiz zihnimizde sanki bir şey şekillendiriyoruz ama plansız bir durum var aslında.
Bakalım.
Evet.
Evet.
Bir şey bizi buraya böyle bir kuş gibi konduruyor aslında ve orada böyle o alanda kalıyoruz. Aslında yer mi konu?
Bu kadersel döngü ya da işte o enerji dediğimiz şey bazen aslında bir canlı üzerinden değil de toprağın ya da bir ağacın e, ya da herhangi bir nesnenin de seni bir şekilde buraya çağırdığını. Ben birazcık aslında onunla da ilişkilendirdim. Çünkü çok sürpriz oldu benim için. Hiç böyle bir şey yoktu kafamda. Hani buraya geleceğim falan. Ama muhtemelen bu kilise beni çağırıyordu. <laughs> Öyle düşünüyorum ben.
Ya.
<laughs> Bir istiyordum ya.
<laughs> Gel ve ibadet et.
<laughs>
Evet, değil mi? Sanki neyin çağrısı olduğunu tam bilmeden buraya geliyoruz ve onu bir şeye kendimizle alakalı bir şeye yakıştırıyoruz ama belki de bunu kendimiz bu ana gelmeyi de seçiyoruz aslında. Farklı yollardan buraya geliyoruz aslında ve bunun çok önemli bir değeri var bana göre.
Ben çok hüzünlü hissettim ya. Yani hüzün birazcık bir tık o.
İlk geldiğimde ben de öyle hissetmiştim. <laughs> Yani
Biraz da gözlerden uzak bir yerde aslında hani baktığımızda. O yüzden biraz sahipsiz kaldı falan.
Diğer yerlerde de öyle. İran'da da çok uzak bir yere gidiyorsun.
Ya.
Evet ama en azından bakımlı yani. Burada hiç bekçi bile yok yani. Hani e, bakılması lazım.
Evet.
Sanki o fiziksel alandaki her şey değişiyor, dönüşüyor, belki bozuluyor vesaire. Ama hissiyat bence kalıyor. O değişmiyor yani. Hani buranın o yo- yoğun bir hissiyatı bana da geldi. Biraz hüzün geldi, biraz böyle yaşanmışlık geldi.
hmm.
Sonra gelmeden önce zaten yolda biraz baktım işte nedir buranın anlamı diye. İnzivaya geliyorlarmış buraya. İçsel uyanış sözcükleri çok fazla yazılmış bir şekilde burayla alakalı. Yani burada bir çalışma olmuş. Bir sürü çalışma olmuş. Dolayısıyla burada olmanın verdiği bir anlam da var hepimiz için bence.
Belki de enerjiyi o etkilemiştir. Yani daha önce inzivaya çekildikleri için. Duygusal bir enerjinin kaynağı bu olabilir.
Hmm.
Geçelim mi başka soruya?
Olur.
Olur.
<laughs>
<laughs>
Peki buradaki insanları tek bir kelimeyle tanımlasan ne derdin?
Buradaki derken?
Beşimiz arasındaki insanları tek bir kelimeyle tanımlasak ne derdik?
Ha, beşimizi.
Peki başkaları için seçtiğim bu kelimelerin içinde kendinden de parçalar hissediyor musun? Yani birbirimize bakıp bir şeyler söyleyeceğiz. Zozan'a biraz ergen geliyor bu sorular.
Aynen. <laughs>
<laughs> Bana önden söyledi. Ergen ergen sorular sormayacaksınız diye. Ergen hissetmeyen biri varsa <laughs> bence önemli bir soru. Çünkü birbirimize aslında çok güzel yansıyoruz.
Evet, ve bir de o ön yargıyı belirlemez mi? Yani bu, bu ön yargı. Belki hani ben çok farklı bir şey düşündüm arkadaşla ilgili ama tanıdıkça, konuştukça da bambaşka bir şey çıkacak.
Evet. İşte söylediği şey kendinden bir şey ekledin mi diye zaten.
Bu mesele, pardon.
Ön yargıyı.
Yani kendi parçanı başkasında görebiliyor musun? Soru aslında bu.
Hmm.
Öyle birbirimize bakarsak, kendi parçamızı görmeye çalışırsak ne görüyoruz diye merak ediyorum aslında. Sana isyan diyorum mesela.
<laughs> Neden?
<laughs> İsyankarlık, isyan demek istedim.
Ne yaptım ki ben?
<laughs> Hiçbir şey yaptığın için değil. <laughs> Öyle hissettiğim için.
Doğaya isyanmış gibi doğmuşsun.
<laughs>
<laughs>
Ben hala soruyla...
Tatlılık,
Ya.
Tatlılık. Peki.
e, enerji,
Kendime gördüğüm için.
Ben?
ciddiyet, e, <laughs> sakinlik.
Evet, teşekkürler.
Evet.
Aa, ben sana uyum derdim.
Güzel ya uyumlar. Evet.
Evet, sakin.
Ahenk, uyum.
Teşekkürler.
Öyle bir şey çıkıyor.
O halde ben söyleyeyim.
Hadi söyle.
Yaşanmışlık.
Saç sakal ağarınca.
Değirmende artmadık.
Yani.
<laughs>
Bilgelik. Prenseslik. <laughs> Eğlence diye görüyorum.
Benden bekleniyor. Ben nasıl yapacağım ya?
Evet.
Çok zor.
Mecbur değilsin.
Ha, tamam, okey.
Olduğu kadar. Bir bak böyle.
Sövmek istiyorsan sövebilirsin.
Aynen öyle.
Hocamızın yaptığı falan.
Ay, mecburi değil, zorunlu falan diyormuş.
<laughs>
<laughs>
Bilmiyorum ne desem hani sanki oturmayacakmış gibi geliyor.
Tamam.
Bana bakıp şey demiş, katillik.
Hani herkes evet. Ha.
Okey.
<laughs>
<laughs> Evet, sıradaki soruya geçiyorum. Başka biri okumak ister mi soruyu?
E, ben okuyayım. Güvenmek senin için ne demek? Hayatta birine güvenerek mi başlarsın, güvensizlikle mi?
İşte bu. <laughs> Bizim sorular açıldı. <laughs> Bizim kilit açılmıştır.
Ee, ben başlayayım mı?
Tabii.
Ee, okuduğum soruya.
Şey, bir buçuk saat sürecek konuşması. <laughs>
Güvenmek benim için genel olarak karşıdaki kişiye e, ipleri vermek, e, sorumluluk vermek olduğu için bu benim için çok zor. Ve genelde hayatta birine güvenerek değil de güvensizlikle başlıyorum.
Çünkü yani bir insanı çok tanımadan güvenirsen genelde hayal kırıklığına uğrayabileceğini düşünüyorum. Puanım güvensizlik olarak yüz veriyorum. Tanıdıkça tanıdıkça o güvensizlik düşüyor düşüyor, güvene bırakıyor yani bende.
Ben yüzde yüz güvenle başlıyorum. Zaman içerisinde eğer, tabii şüpheci oluyorum. Hani ama güvenilmek de isterim. Hani o güven karşılıklı bir şey. Herhalde güvenildikçe güvenirim. Güvenle başlamak beni daha iyi hissettiriyor. Ee, öbür türlü rahatsız oluyorum, mutsuz oluyorum. Bir de çok da yaklaşmamak, çok da yakın olmamak, hep bir mesafeli olmak da o güven duygusunu taze tutuyor bence.
Mesela ben de yüzde yüz başlarım hep. İnsanlara güvenerek başlarım. Daha sonra e, insanlardan hata ya da kırgınlık gördüğümde pişman olurum ve çevremdeki bütün insanlar beni uyarır. Hani niye güvendin, niye bu kadar e, kendini kaptırdın, niye her şeyini anlattın? Çünkü ben bir insandan samimiyet gördüğüm an direkt kendimi açıyorum ve onunla her şeyi paylaşasım geliyor. Ama çevrem, bütün çevrem hep Elif tarzındalar. Hani güvenmeyerek başla diyorlar. Kaygılı, şüpheci davrandığımda hiç kimseyle konuşasım gelmiyor. Herkesten nefret edesim geliyor. Hatta ara ara Instagram'ı komple kapatıyorum.
Ben yapıyorum.
<laughs> Herkesten nefret ediyorum, sonra canım sıkılıyor.
Benim çok sonra gelişiyor.
<laughs> Tekrar güvenmeyi seçiyorum. <laughs>
O zaman birbirimize ihtiyacımız belki de evet tam burada ortaya çıkıyor değil mi birbirimize olan ihtiyacımız?
Ortasını bulabilmek gerekiyor ama yapamıyorum.
Yani çünkü bazılarımız çok güvenerek başlıyor. Bazılarımız hiç güvenerek başlamıyor. Orada birbirimizi böyle dengelemek için bir alan açılıyor aslında. Yani ve birbirimize bunu hatırlatıyoruz. Ben senin yaptığını istiyorum.
Hı hı.
Sen onun yaptığını istiyorsun ve bu bu sadece bir arzudan ibaret bir şey değil aslında. Bu varlığımızın bir ihtiyacı, bu denge haline gelebilmek.
Evet, denge haline gelebilmek önemli.
Bu şey çok rahatlatıyor bence. Ben öyle bir yöntem deniyorum. Bu yaşadığım şey, mesela diyelim ki çok birine güvendim ve onunla bir şey yaşadım, bir şey anlattım, bir şey paylaştım. Eğer o onu suistimal ettiyse bu benimle ilgili değil.
Direkt kesiyorum ben.
O onunla ilgili.
Hmm.
Evet.
Bu çok rahatlatıyor.
İletişimine devam ediyor musun?
Evet. De, yani eğer tabii ki ben küs değilim mesela hiç kimseyle.
Ha.
Hani küsmüyorum yani.
Ben de küs olmuyorum ama ömür boyu kin tutuyorum.
Evet. Ha şeyde kin de tutmuyorum.
Ben de bedel ödetiyorum.
Kin de tutmuyorum, intikam da almıyorum.
<laughs>
O onunla ilgili, benimle ilgili değil yani. Ben yine devam ediyorum. Yine aynı hatayı yapabilirim.
O zaman sana bu soruyu veriyorum.
Sorun değil. Tamam. <laughs> Güvenmek sana korkutucu geliyor mu?
<laughs>
Güveninin boşa çıktığı bir zamandan örnek verebilir misin?
Anılar. <laughs> Hangisini?
Şey diyor, benim beş yaşında başlamam lazım bu konuya falan diyormuş.
Herhalde en çok korkmuş kişi aramızda sen olabilir misin?
Ben güvenmekten aşırı korkuyorum. Yani bu hem özel ilişkilerime yansıyor hem arkadaşlık ilişkilerime de yansıyor. Ve e, gittiğim bir yerde e, çok zor mesela hani dostluğumu Yani bir senelik tanıyorsam o kişi üç ay falan, geriye kalan dokuz ayda ben onu bir gözlemlemişimdir. Hani güvenmem gerekir mi, güvenmemem mi gerekir? Yani çünkü biri benim canımı sıkarsa onun da canını sıkarım genel olarak. <laughs> O yüzden
Peki bir örnek var mı?
Bir de o sırada bana baktı böyle.
aslında korkutucu geliyor bana.
<laughs> Canımı sıkma falan abi.
<laughs>
<laughs> Doğru sorular sor falan.
Peki mesela benim boşa çıktığı zaman kitap yazarım ya, seriler yani yazarım.
<laughs>
O kadar çok e, güvenim boşa çıkmıştır ki. Ama hiçbirinden de mutsuz değilim, üzgün değilim. Hepsi benim için yaşamamı, bugünkü Zozan'ı, bugünkü beni oluşturan, e, yaşam, yaşanması gereken, yaşanmak gereken.
Hepsi duvara astığım birer çerçeve <laughs> duruyorlar yani.
Evet, aynı hepsi benim du- duruyor yani kalbimin bir yerinde. Bazıları çok yara açmış, bazıları az, az açmış. Bazısı iyi ki de çok yaşamış, iyi ki de yaşamışım dediğim şeyler yani. Kanıyorsak kanmak istemişizdir, değil mi?
Aynen öyle.
Aa, biliyoruz, anlıyoruz, hissediyoruz ama.
E, o an zaten karar veriyoruz.
Kandırıldım.
Benim merak ettiğim o zaman bir konu var, size sormak istiyorum artık şey <laughs> konu dışında.
Tamam. Vereyim mi bunu? Hı,
Ee,
Tahsin abiye verebilirsin belki.
Tahsin'e tamam.
hepinizin düşüncelerini bu konuda çok merak ediyorum. Diyelim ki yüzde kırk e, olumlu ya da yüzde otuz olumlu olacak karar verdiğin şey ya da yüzde altmış olumsuz olacak.
Ben böyle durumlarda şey yapıyorum. Ee, önüme bir kağıt alıyorum. Artı eksi listesi yapıyorum. Ve pişman olma oranıma bakıyorum. Ona göre karar veriyorum en zor durumlarda.
Sözünüzü kesiyorum ama bazı insanlar hani yüzde altmış olumsuz da olsa onu yaşamayı tercih ediyor ya. Ben onları çok cesur buluyorum mesela. Düşünsene yani yüzde altmış pişman olacak, belki üzülecek ama o an anı yaşamayı tercih ediyor.
Ha işte mesela orada da yaşıyorsun ya.
Çok imreniyorum öyle insanlara.
Şu kararı alıyorum. Diyorum ki bak şu an bunu yapacaksam pişman olmayacağım. Bu kararı şu an alıyorum. Sonra ağlama yani. <laughs> Kendime de bunu söylüyorum.
Doğru yok yani. Çok inişli çıkışlı, çok geçişken
Evet.
Vanlı olma hali biraz daha bir güven sağlıyor mu?
Yok.
Merakımdan soruyorum. Bildiğim bir şey olmadığı için.
oluyordur bence. Yani daha çok yani dışarıdan Van'a gelenler daha çok güveniyor bence. İlk başta bir ön yargıyla gelebiliyorlar ama herkesin sonradan söylediği, ya biz çok ön yargıyla geldik ama Van'ın insanları çok güvenli, çok yardımsever, çok destekçi. Yani hatta e, biz şey deriz, dışarı, yabancıya daha iyi Vanlılar.
Aynen.
Öyle
<laughs>
Evet.
mi?
Evet.
Evet,
Kesinlikle öyle.
Çok iyi.
uysal,
Hı.
O yüzden dışarıdan gelenler için çok güvenli bir yer.
gerçekten uysal bir millet.
Evet.
Evet, aynen.
<laughs> Çünkü her şeyimizi feda ediyoruz
Bir köyde.
Evet,
dışarıdan
Evet, evet.
evet.
gelenler için.
Misafir kavramını çok e, böyle hani dinle de harmanlayıp belki kültürle de harmanlayıp çok e, doğru yaşayan bir yer.
Evet.
İdeolojik olarak söylemiyorum ama Batı tarafından gelince otomatikman böyle bir ön yargılı bir hal olabiliyor. Bir tekinsizlik var mı sorusunu bile istemiyorum aslında.
Hmm.
Öyle bir şey hiç hissetmiyorum geldiğim andan beri.
Yok ya.
Ama böyle bir yargı O taraflarda var bence. Bunu
Hmm, var tabii. Burası daha geri kalmış bir bölge olduğu için ülke çapında. Biz mesela o ayar hani hep böyle fenomenler video falan çekiyorlar ya işte Doğu'nun hep böyle kendini ispat etme işte Doğu'dakiler çok iyi. Bu da bir psikolojik bir patolojik bir şey yani.
Evet.
O konuma da girmeden doğal davranıyoruz yani. Öbür türlüsü biraz bence artık bu ezilenlerin pedagojisi var ya böyle ezilmişiz.
kesinlikle.
Biz çok iyiyiz hani kötü değiliz böyle çünkü hep böyle okulda da eğitim sisteminde de televizyonlarda dizilerde de işte bugün mesela söyledim Mutlu'ya da böyle çok buralara ön yargıyı pekiştirici çok acayip diziler çekiliyor mesela ve bu çok yaygın olarak izleniyor. İşte eskiden A filmleri vardı. Hani o Kürtlerin bir ateş hiç Kürt'e benzemiyorsunuz çok diyorlar bana. Ben diyorum Kürt neye benziyor ki?
Ha.
Kesinlikle.
Hani böyle bir şey yani. O yüzden bu ön yargı çok pekiştirilmiş. Burada da biz o hani kendimizi ispatlamak gibi değil de doğal davranıyoruz aslında. Normal.
Olduğu hali her şeyin daha temiz zaten.
Evet.
Bakalım sıradaki sorumuz bizi destekleyecek mi?
Güvenip hayal kırıklığı yaşadığın bir andan sonra bunu onarmak sence mümkün mü? Yoksa güven bir kere kırılırsa onarmak imkansız mıdır?
Okey.
Tamam, görüldü.
<laughs> Görüldü. <laughs> Ben direkt engelliyorum. <laughs>
Ben
Ya hayatta uğraşmam.
Uğraşmazsın.
Yok, direkt keserim. Hani zaten ben ona Ha, evet evet ben direkt hiç, çünkü zaten onun e, yol yöntemini görmüşümdür.
Konuşmadan mı? Hiç konuşmadan, açıklama beklemeden. Hmm.
Bütün samimiyetimi vermişimdir. Temiz duygularla ben ona gitmişimdir dedim ya. Yüzde yüz güvenle başlıyorum ve o samimiyetle, o temizlikle, saf duygularla gittiğim halde e, ve bunu defalarca gördüğü halde ufak ufak sinyaller zaten insanlar bize veriyor. Bunları görmezden gelip o büyük noktayı bana vuruyorsa ben direkt kesip atıyorum. Hiçbir açıklamasını dinlemem. Sonucu ne olursa olsun direkt o insanı keser atarım. Ömür boyu da asla hayatıma geri almam.
<laughs> İnanılmaz. Güzel.
Hakim, savcı falan olsaydı millet.
<laughs>
Öyle. <laughs>
Bir de bayağı yaşadın, o insan geldi buraya, oturdu sanki.
anlatırken böyle kim
<laughs>
<laughs>
Öyle.
Masaya geldi.
Ha, o insana karşı şöyle bütün duygularımı yitiririm. Yani benim için bir odun, ağaç, taş maş olur. Kız ya da erkek fark etmiyor.
Hmm.
Ömür boyu da onu unutmam. Ölene kadar.
Ha, güzel.
Acımam yani.
Değişik aman korktum.
Ben ben de şey yaparım ya. Bir, birkaç defa aslında yani o, bu, bu eğer bana karşı yapılan bir hataysa, saygısızlıksa birkaç defa böyle görmezden gelirim. Hatta bazen çıtlatırım böyle işte abi olmasa daha iyi olur sanki falan. Bu biraz da alan da açıyor. De, deminki söylediğim şeyin tam tersine işte o alanı açtığın zaman ona böyle bir adım daha atma şansı veriyorsun.
Evet.
Evet.
O zaman İşte ben de kesiyorum.
Ve genelde hadlerini aşıyorlar.
Evet, genelde de oluyor. Hiç şaşmıyor bu.
Hani devam etmiyorlar, kendini geri çekmiyorlar.
Hı.
Sen ne yaşadın ya?
Zaten ama şöyle, zaten bilinçli bir
Evet. <laughs>
Neler yaşadın ya?
insansa zaten bu raddeye gelmez.
Bir anlat.
Zaten sezersin onu.
Benimle mutluluğa var mısın herkes der ama öyle bir şeydi. Kimin şiiriydi? Mutsuzluğa var mısın? Yani bir de böyle bir tarafı var. Biraz bana emin olamadım senin bu şeyinden.
Tahammül edemiyorum.
Duygusal, yok yok duygusal bir refleks gibi geldi bana. Çok böyle hani tarta bir duygusal refleks gibi geldi.
Hmm.
Yoksa dinlemek, tabii ki onun bulunduğu konumu anlamak, anlayabilmek.
Şöyle isteyerek yapması mesela.
O da şey. E yani
Sanki böyle bazı konularda çok özür dilerim. Duygusal merkezimiz aktif oluyor
hı hı.
Hı hı.
ve e, işte entelektüel merkezimiz deaktive oluyor. Hatta belki de en şeyi hissiyatımıza bakmıyor oluyoruz. Ve o hissiyat aslında insan çok affedici bir varlık.
Hmm. Ben hariç falan.
Oradaki o <laughs> aslında du- duygular bizi ele geçiriyor bazen.
Evet, biraz bence duygusal reflekslerin olabilir. Hı hı.
Zihin ele geçiriyor ve onları yönetebiliyor olduğumuz ve gerçekten temiz bir kanaldan ne olursa olsun bakabildiğimiz zaman etrafımızdaki varlıklara, bir de konunun onunla ilgili değil de belki bize bir hatırlatıcı olduğunu zihine komutunu verdiğimiz anda o dönüşmeye başlayabiliyor, onarılabiliyor aslında.
Mesela ben uzun süredir hayatıma yeni birileri sokamıyorum. Yani hayatımın içine.
Hı hı.
Hani tanışıyorum elbette, görüşüyorum hani ama hayatımın içine alamıyorum. Hayatımın içindekiler hep eskiler. Hani her şeyin bilen.
Hmm.
Biz buradayız, yeniyiz.
Hani yok hayır elbette siz ama hayatın içi ayrı bir şey o
<laughs>
Alamayacağım.
ya. O ayrı bir şey ya.
<laughs>
Aslında eski diye de çok fazla kredi vermiyor muyuz? Yani bazen karşıdaki kişi senin o ona verdiğin değer kadar vermiyordur ama sırf eski ve geçmişimi bir...
Evet.
Hep şöyleyiz ya, geçmişe tutunma çabamız var.
Ama yaşanmışlık.
Geçmişimi çok biliyor diye o kişiye sonsuz kredi verebiliyoruz. Bazen kendimizden çok vefa borcu dediğimiz şeyden gerçekten kendimizden verebiliyoruz.
Vefa borcu.
Kendini en güvenli, özgüvenli hissettiğin belirgin bir an hatırlıyor musun? O zamanki duygularını paylaşabilir misin? Soruyu okurken çok özgüvenli hissettim ben kendimi.
Genel olarak Genel olarak ben dans ettiğimde ya da mesela tiyatroda sahneye çıktığımda kendimi çok özgüvenli ve ruhumla bütünleşmiş şekilde hissediyorum.
<laughs> Çok güzel.
En çok sevdiğim anlar diyebildiğim.
Hmm. Ben de bildiğim, yaşadığım, emin olduğum bir konuda konuşurken yani.
Mesela
Hem mesela hani ben feminist aktivistim ve o konuda çok okumalarım, çalışmalarım var. O konuda konuşurken kendimi çok iyi hissederim ve özgüvenli hissederim. Çünkü bildiğim yani nereden soru gelse okey yani hani sorun yok. O yüzden bilmek bence özgüveni arttırıyor diye düşünüyorum.
Kamp atmayı, bu tür aktivasyonları seven biriyim.
Dışarıdayken hayatta kalabileceğime inanıyorum yani öyle olduğumda da özgüvenli hissettiğim anlardan biri olabilir, evet.
Özgüvenli hissettiğin bir alan aslında. Senin?
Bense çoğunlukla onu düşünüyordum. Özgüvensiz olduğum yer var mı diye.
Oo.
Her masada varız.
<laughs>
<laughs>
Konuş.
Konuş.
Konuş artık.
<laughs> Çünkü yıllardır birçok şeyle uğraştım, birçok hobiyle yerimde durmuyorum ve e, birçok şeyi seviyorum. Yeni şeyleri öğrenmeye açık olduğum için belki de özgüvenliyim. Yeni insanları tanımaya, yeni şeyleri öğrenmeye. Özgüvensiz olduğum konuyu düşünüyordum. E, duygusal olduğumda çok özgüvensizim.
Hmm.
Duygularım ortaya çıktığında kendime hiç güvenmiyorum diyorum.
Program sonunda psikoloğa gidelim. <laughs> Ruhumuza iyi gelecek. Vallahi bak.
Bir, kanka tam meditasyonluk yer şu tepeye.
Bir de Jamie ben aşıksam direkt salağa bağlıyorum. Bırak özgüven.
İnzivaya çekiliyormuşuz bir yer.
Diplerde yani.
Zozan, Zo- bir, ne dedim bir daha söyler misin?
Birine aşık olursam o kişiye karşı özgüvenim diğerlerde oluyor. Neden bilmiyorum ama gerçekten <laughs>
Tam da o vardı bak, sevgi, sevgi ile güven arasında nasıl bir ilişki vardır?
O tür
aşk çok
<laughs>
konulara girmeyelim. <laughs> O tür şeyler yok.
kendimi beğenmem, bilgisiz hissederim. Onun yanında aptal olurum. Elim ayağım birbirine dolaşır.
Ama tanıdıkça
Çok korkunç bir şey ya. Yok bu çok sürdüren bir şey.
ya
Bayağı devam eden bir şey yani. Böyle normal olamıyorum.
Aslında sevgi çok çok güzel bir özgüven ve güven kaynağı yani.
Olduğum gibi olamıyorum ya da.
Onu dönüştürebiliriz bence. Sevgi hissettiğimiz her anda bir güven var. Mesela neyi seviyoruz? Sadece bir başka bir aşk olarak bakmayalım. Neyi seviyoruz? Ağacı seviyor muyuz mesela?
Orada bir bek- beklenti işin içine girdiği için.
Aslında her şey kendimizle alakalı olan meselelerde.
isyan etmeyince. <laughs>
Yani dışsal olan etkenleri işin içerisine katmayarak o özümüzü aslında bulabiliriz gibi.
Sanki dışta var olan şeyi kabul edip, var çünkü sen istesen de var, isyan etsen de var, etmesen de var. Ama onlarla beraber ilerleme hali aslında.
Evet.
Şey, hoca bana taktı.
Seni isyankar yaptım ben. <laughs>
<laughs>
Ama demin demin isyan çıkardı ama gördünüz. <laughs>
Alakası yok.
Aman siler seni ha ona göre.
Şey, kalkınca engelliyorum.
Siler mi?
<laughs> Instagram'ını bulup engelliyorum. Bu arada bunu çok yapıyorum ya. Dün bir tane çocuk geldi tanışmaya.
İsyan mı?
Instagram'ını falan yaz dedi. Baktım çocuğu engellemişim. <laughs>
<laughs> Önceden mi engelledin?
Evet ama haberim yok, hatırlamıyorum.
Önceden.
<laughs> Dedim ki sen kesin bir şey yapmışsındır.
Hay Allah.
Son bir soru sormak istiyorum. Bütün konuştuğumuz her şeyin ışığında.
Sor.
Sen hiç soru okumadın. Sen okumak ister misin?
Evet. Okey. Ee, itiraf etmek istediğim bir şey var mı? İçinde kalan, söylemek istediğin herhangi bir şey varsa bu kart son fırsatımız.
Hmm.
Hmm, oh.
İtiraf et. <laughs> Söyle. Yapma. <laughs> Yapma, yanarız.
<laughs> Söyleyeyim mi, konuşayım mı?
Söyle söyle.
Ee, geçmişe dönmek iste, isteseydim, çoğu şeyi kendimde, bazı şeylere daha dizginlenmiş, ruhumu dinler şekilde kendimi dinlerdim ve ona o tepkiyi ver, öyle vermek isterdim. Daha anlayarak. Keşke bir şeyleri değiştirebilme gücüm olsaydı.
Belki de şimdi de her şeyi, geçmişteki her şeyi şifalandırma gibi bir kuvvetimiz vardır. Çünkü artık geçmişteki anlara gidip böyle oradaki tornavidayla böyle orayı açıp hadi ben şimdi buradan bunu çıkartıp yeni bir şey koyayım oraya gibi bir şansımız olmadığı için belki şimdideki her hissiyatımızı değiştirerek o zihnimize buradan gelen gerçek hissiyatı buraya aktararak, kalbimize aktararak belki onu şifalandırabiliriz gerçekten.
Evet. Buna meditasyon, işte bir senelik devam, işte psikologlar falan diyormuşum.
<laughs> Uyku hapları.
Ar- arkadaşım gece üçe kadar darlama falan. <laughs>
Var mı itiraf Zozan?
İtiraf. İtiraf şu olabilir. Eee, genelde beni hep zaten böyle biraz öfkeli, isyankar falan bir tık daha uyumlu olabilirdim. Veyahut da biraz daha hani hep böyle farklı düşünen kişi olarak duruyorum. Mesela burada öyle olmadı. Bir mutlu oldum. <laughs> Uyumlu olunabiliyormuş yani. <laughs> Çünkü çok biz masalardan kavga ederek yani kalktığımız olmuştur. <laughs> Özellikle bu kadın erkek konu şeylerinde veya işte ya nasıl bir erkek olarak bunu nasıl düşünürsün veya işte bir solcu olarak, demokrat bir kişilik olarak nasıl bunu böyle bakarsın diye çok kavga edip masaya vurduğumuz olmuştur.
Erkekleri genel olarak anladım. Vallahi ben hak veriyorum onlara. <laughs> Yani şöyle gerçekten, çünkü erkekler genel olarak hep ya böyle biz düz düşünüyoruz diyorlar. Ve ben onları anladım, düz düşünüyorlar.
Hı hı.
Öyle hep söyledikleri biz düz düşünüyoruz. Bizden hani çok şey yani
Beklemeyin.
Ben Tahsin abinin hiç düz düşündüğünü düşünmüyorum.
düz düz ben mesela şey yani
Çok kibar.
<laughs>
dedim evet. Yani ve ben onları anladım artık, düz düşünüyorsun <laughs> tamam falan.
Ya ben çok teşekkür ederim. Kalpten bir konuşma için ve ne kadar konuşmaya ihtiyacımız olduğunu da gördüğümüz için.
Evet.
Evet.
Belki içimizde bir şeyler kaldıysa yolda konuşmaya devam edebiliriz.
Evet.
Çok keyif aldık, teşekkürler.
Bir de Jamie bir şey olarak konuşmayınca da yol alınabiliyor.
Yolda engellemiş.
Mesela bir şey işte ne bileyim hani kendimize bir titr bir şey söyle mesela işte ne bileyim dindar biri olarak, Kürt biri olarak, kadın olarak konuşmayınca belki daha ortaklaşabiliyoruz.
Evet. Alanımızda çok politikanın, dinin, dilin, cinsiyetin bizi kimliksel olarak tanımlayan şeylerin çok yeri yok aslında.
Hı hı.
Daha içsel ve daha ruhsal bir yerden bir muhabbet etmeye çalışıyoruz. O yüzden de farklılıklarımızı kabul edebiliyoruz ve aslında bir olduğumuzu hatırlıyoruz.
Evet. Evet.
<laughs>
Biraz daha evet öyle olunca o onlar devreye girdiğinde demek ki Daha hani masadan da ayrılırken daha öfkeli ayrılınabiliyor. Veyahut da uzlaşmıyorsun ama böyle konuşunca daha çok duygular, yaşadıklarımız, kişisel deneyimlerimiz o zaman tabii farklı bir sonuç oluyor.
Daha ruhsal bir bağlantı kurabilirsek birbirimizle, her varlıkla, herkesin alandaki bir kapladığı bir yer olduğunu hatırlarsak o zaman kavga etmeden her yerden kalkabiliriz bence.
Evet.
Sana çok teşekkür ederiz.
Ben de size çok teşekkür ederim.
Kocaman bir alkış.
<laughs> Hep beraber, birbirimize yani, hep beraber yaptık. Beraber yaptık. Teşekkür ediyorum gerçekten. <laughs> Herkese çok teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık.
Evet.
<laughs>
Evet, emeğinize sağlık.
Sizlere de.
Umarım seversiniz.
Emeğinize sağlık.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
<laughs>
<laughs>
Eyvallah.
Çok güzeldi.
Benim arada telefonum zıt etti ya. Çok gıcık oldum.
Bitti mi ya?
Çok harikaydınız gerçekten.
Biz alışmıştık.
Bu suların hangisi senin?
Teşekkür ediyorum. Bu benim.
Tamam.
Mükemmel bir program olacak. Çok teşekkürler.
Harika. Tamam.
Çok
Senin sana
Ben çok teşekkür
teşekkürler.
bakmadım, belki çabuk
ederim.
Sen olmasan burada
çabuk
Çok çok sağ olun.
Birazcık
bitirebiliriz.
rahat olmazdım herhalde.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten mi?
saçmalamış olabiliriz ortam şey olmak için de.
Hayır, hiçbir saçmalık yok.
Çok teşekkür ederim.
Niye saçmalık?
Bir ortam.
Güzel kadınlar ya.
Hiçbir şey saçmalamasız. Gel.
Harikaydın.
<laughs>
Evet.
Ağzına sağlık. Çok keyifliydi.
Oo.